Benim fakirhanem.
Neden?
Erkan Meriç'in konağı burası.
Belloş. Hazal Hanım Zeynep Değirmencioğlu'nu.
Benzetiyorlar demek ki. Kedi alerjisi varmış.
Evet.
Almanya'dan selamlar.
Almanya. Selam.
Almanya'da
Artvin'e selamlar.
Artvin'e, Erzurum'a selamlar.
Almanya'da kuzenlerim var, teyzemler, dayımlar. Oh oh oh.
Hazal oyunculukta çok ilerledi.
Ay, teşekkür ederim.
Oy oy oy.
Sağ olun. <laughs> Mersin'e de çok selamlar.
Mersin, memleketim.
İsviçre'ye.
Hollanda'ya da çok selamlar.
Evet.
Dövmende ne yazıyor Hazal?
Geçiyoruz. <laughs> Fransa'ya da çok selamlar.
Yanlış anlayacaklar.
Hı?
<laughs> İsim falan sanacaklar. İsim falan yazdım.
Yok, isim değil. Bir söz yazıyor bir tane de.
Ömer Kervancıoğlu kalp kalp kalp. Azerbaycan. O USA.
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 Sorularım cevaplanmıyor dedi.
Zorba Ömer'i özledik hani.
<laughs> Elini saçına götüreceğim mi yazmış. <laughs>
Kim?
O bir